Günaydın. Size 1 Mart tarihinde özellikle fark ettiğim, daha öncesinde zaten düşünüyordum böyle bir şey olduğunu. Ama cüzdan takipleri sonucunda şunu fark etmiştim. Bir balina oyunu olabilir. Ve buna yönelik de ben 1 Mart tarihinde Twitter'ımda bunu paylaşmıştım zaten. Hatta bakın size göstereyim, demiştim ki sabah attım ben bu tweet'i. Büyük miktarda Ethereum ve Bitcoin cüzdanlara çekilmiş demiştim. Yani bu ne demek oluyor? Aslında balinalar o tarihte büyük bir alım yapıyorlar ve hatta o tarihe kadar da büyük alımlar yapıyorlar ve bunları cüzdanlarına atıp artık stokluyorlar. Şimdi burada şu anlama geliyor. Demek ki bunları akümüle ediyorlar. Demek ki hala piyasadan Bitcoin ve Ethereum toplayan büyük balinalar vardı karşımızda. Şimdi o tarihe kadar ne oluyordu arkadaşlar? Hemen bir hatırlayalım. O tarihe kadar Bitcoin yeni zirvesini görüyordu. 58.361, 300 diyelim biz buna. Yeni zirvesini görüp oradan aşağıya geliyordu ve hatta birçok insan acaba boğa piyasası bitti mi yoksa biz ayı piyasasına mı geçtik diye böyle sorular sormaya başlamıştı birçok kişi ve büyük bir belirsizlik vardı. Ben takip ediyordum mesela, ayı piyasası olabilir mi diye de baya baya bir kafaları artık kurcalamışlardı. Tabii bunu aslında şöyle okumak gerekiyor burada. Burada bir ayı tuzağı olabilirdi. Mesela bir önceki yükselişe bakalım. Bir önceki tepeden sonra ne yapmışlar? Aşağı indirmişler ve ondan sonra tekrar yukarı atmışlar. Yani şurada aslında bir bear trap denilen, hemen çizeyim buraya da. Şurada aslında bir bear trap denilen bir şey yapıyorlar. Ve şimdi muhtemelen yüksek olasılıkla burada da aynı şeyi yapıyorlar. Nedir bu ayı tuzağı? Piyasa yükselirken özellikle boğa piyasalarında bir anda piyasayı aşağı veren balinalar olabiliyor. Bir anda piyasayı aşağı veriyorlar. Birçok kişi şunu düşünüyor. Ya acaba boğa piyasası bitti mi? Ayı piyasasına mı geçiyoruz diye. Bunu öyle bir profesyonellikle yapıyorlar ki, bunu öyle bir ustalıkla yapıyorlar ki artık böyle günün sonunda gerçekten de ayıya geçmiş olabileceğini en büyük savunucular, en büyük boğa savunucuları bile düşünebiliyor. Bu yüzden bunlara dikkat edelim. Bunlar yani günlerce sürüyor arkadaşlar. Bakın kaç 21 Şubat'ta gördükten sonra ne yapıyorlar? Hemen 23 Şubat'ta aşağı veriyorlar. Ta ki nereye kadar? 28 Şubat'a kadar. Ama burada bir toparlanma var. Şimdi hala böyle bir aşağı bir yukarı. Ama şunlara bakmak gerekiyor. Balinalar nerede bunları akümüle ediyorlar? Ben hemen bir tane haber de göstereyim size.
Cointelegraph'ta çıkmış bu haber ve burada da diyor ki bakın diyor 48 bin bandında kurumsallar almışlar ve balinalar burada akümüle etmişler. Hatta bakın ne diyor? Whales accumulating Bitcoin diyor. Yani hatta burada da dikkat çekiyor. Birden fazla diyor ayı tuzağı kuruyorlar. Yani hem bunu düşürüyorlar, düşerken short'tan kazanıyorlar hem de bir yandan aşağıdan topluyorlar. Bunlara dikkat edelim. Ben tabii ki demiyorum ki buradan daha da aşağı gitmez. Gidebilir. Sonuçta bu piyasada bir sürü balina var, bir sürü oyun var. Ama hani nereden topluyorlar? Tam olarak oyunları ne olabilir? Ben buna dikkat çekmek istiyorum. Ve zaten gördüğünüz gibi de belli bir noktadan sonra çevirdiler, yukarı attılar. Bundan sonra da dikkatle izleyin. Özellikle cüzdanları dikkatle izleyin. Balinalar ne yapıyor bunları dikkatle izleyin. Ben zaten size hem Twitter'dan hem YouTube'dan bilgilendiriyor olacağım an. Çünkü bir oyun kuruluyorsa bir oyun anlık olarak da bozulabilir. Başka bir oyuna geçilebilir. Ama şu anki benim gördüğüm son 1,5 haftalık, bir haftalık oyun bu şekilde gitmiş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz, faydalı olduğunu düşünüp beğenirseniz sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler ve saygılar.